Herkese selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. O kadar. Sadece şey yapacağım bu sefer. İlk videom olduğu için sadece şu an sizlerle konuşuyorum. Nasıl gidiyor? Nasıl? İyi misiniz? Karneler nasıl? Çıktı. İyi mi kötü mü? Yorumlarda da söylemeyin. Şu anlık like atmazsınız ama like atarsanız bir daha abone olup bildirimleri açarsanız abone olup bildirimleri açıp like atmanıza gerek yok şu an. Daha sonraki videomda belki atarsınız. İlk videom daha bir sürü video gelecek. Arkadaşlarımla çekeceğim. Challenge yapacağım. Kendi çapımda challenge yapacağım. Arkadaşlarım önüne gelmiyor çok. Kendi çapımda challenge yapacağım. Babamla, annemle falan belki challenge yapabilirim. Tatil nasıl gidiyor? İyi mi? Arkadaşlar sadece bugünlük ismim Göktürk yalnız. Böyle bu ilk videom olduğu için burada kapatıyorum. Herkese bay bay arkadaşlar.